Evet, selamlar. Bugün mide botoksu işlemi yapacağız. Hastamızın bir on beş kilo kadar fazlası var. Onunla ilgili yardımcı olacağız hastaya. Tokluk süresini uzatacağız. Şimdi Öznur Hanım'ın bir sorusu vardı. İşlem ne kadar sürüyor diye. Şimdi öncelikli olarak kontrolünü yaptık. Kontrol endoskopisini yaptık. Midede bir problem yok. Herhangi bir engel yok. Şimdi iğnemizi çıkartıp başlıyoruz. Bakalım ne kadar sürecek. Haydi bakalım. Yes, yarım. Güzel. Yarım. Güzel. Bekle.
Yok.
Elinize sağlık hocam.
Yes, işlemimiz bitti. Sonra kontrollerimizi yapıyoruz. Her şey yolunda. Güzel. Şimdi verdiğimiz havaları alacağız. Hop. Sonrasında gazlanma olmaması lazım. Bunları almamız gerekiyor. Aspiratör açabiliriz. Biraz gürültülü olacak. Yes. Evet. Havalarımızı aldık. Çıkışta yemek borusunu kontrol etmemiz gerekiyor. Girişte bakıyoruz ama yine de bakacağız. Rutin bakılır. Güzel. Çok güzel. Süper. Evet. İşlemi bitirdik.
Elinize sağlık hocam.
Süper. Hadi sizin de elinize sağlık. Evet, işlem bitti. Bakalım ne kadar çık-, ne kadar sürmüş. Öznur Hanım'ın programında göreceğim ben de. Orada görüşürüz.